Bugün bir kombin gerçekleştireceğim size. Zamansız parçalar. Sevgili hanımlar, bu formdaki giysiler özellikle basen bölümünden şikayetçi olan ve karın bölümünden şikayetçi olan e, hanımlar için trapez kesim diye tanımlıyoruz. Öyle bir elbiseyle kombin gerçekleştireceğim ve siyah beyaz. Zamansız çünkü Temmuz ayında da, Ağustos ayında da, Aralık ayında da rahatlıkla kullanabileceğiniz, dokusundan dolayı da her mevsim, dört mevsim rahatlıkla kullanabileceğiniz bir e, kombin gerçekleştireceğim.
Now everybody let me hear you say right, right, right. Go spend all your money 'cause today payday. And if you
Sevgili izleyiciler, bugün Bana Her Şey Yakışır izleyicileri için tasarladığım, e, özellikle trapez formlu diye tanımlıyoruz bu formdaki elbiseleri ve beden bölümü oturmadığı için ve buralardaki bu bolluklar özellikle karın bölgesinde ve basen bölgesindeki fazlalıkları saklamak için ideal formlar. Bu formdaki elbiseler krep kumaştan özellikle e, dört mevsim kullanılabilecek formda elbiseler. Gün içinde ya da kokteyl için de değerlendirilebilir. Bu görüntüyü e, siyah pabuçlarla ve çanta olarak e, bir renk katmasını istiyorum. Mercan tonu sezonda öne çıkan tonların başında geliyor ve
My name is Onika, you can call me Nikki.
yine metal küpelerle giysiyi bir parça hareketlendireceğiz. Bu elbise için küçük bir yüzük tercih ettim ve e, aynı metalleri küpelerde, e, küpelere taşımayı düşünüyorum. Bu formda da küpeler bu tasarıma eşlik edecek. Sevgili hanımlar, özellikle gençlerde bu boyu tercih ediyorum. Ee, orta yaş ve üzeri hanımlarda da diz kapakta olan e, boyu çok daha elegan ve daha klas algılanmasına neden olacak.
Get on the floor, floor, like it's your last chance. If you want more, more, then here I am. Starships were meant to fly. Hands up and touch the sky.